Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün abim bana hazırladığı parkurla karşınızdayım. Bakalım nasıl yapmış. Başlıyorum arkadaşlar. Yap yap. Oo, yaptım. Aa, düştüm, pardon arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Arkadaşlar. Abim de çok zor yapmış ya. Nasıl geçeceğim ben burayı? Zıpla. Zıpla. Geçersem şanslıyım arkadaşlar. Evet. Evet. Kendimi tebrik ediyorum. Sonuncu parkur galiba. Geçersem bana kolay gelecek. Evet, burayı nasıl yapacağız? O böyle gidince tamam işte. Çok kolay yapmış abim bu arada sonuncu parkuru. Evet. Yes. Başardım. Bir videomuzun da sonuna geldik. Like atmayı unutmayınız. Herkese bay bay.